Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz ortaçların isim olarak kullanımı. Dersimize hoş geldiniz. Ben Kadir YOĞURTÇU. Evet, bugün ortaç sözcüğünü tekrarlıyoruz. Daha önce dersimizde görmüştük. Ortaç nedir? Kısaca bunu hatırlayalım. Daha sonra ortaçlarda isim olarak kullanıma bakalım isterseniz. Evet, normal şartlarda hangi ve nasıl sorularına cevap veren ortaçları şimdi bu başlık altında doğrudan isim görevinde nasıl kullanacağımızı görüyoruz. Bunu yapmak için yine ortaç eklerine ve alt durum eklerine gereksinim olduğunu da fark edeceğiz arkadaşlar. Şimdi o zaman birlikte dersimizin ilerleyen slide sayfalarında ortaç nedir? Bunların eş anlamlıları nelerdir? Bugüne kadar hangi ortaç eklerini kullandık ve biz ortaç deyince ne anlıyoruz? Ona bakalım. Evet, ortaç demek aynı zamanda sıfat fiil demek, eylem demek aklımıza geliyor. Çünkü eylemi sıfat haline getiriyoruz demektir ve biz bunu bu şekilde kullanıyoruz demektir. Bir bakalım isterseniz. O zaman ortacı hatırlayalım. Ne demekti? Herhangi bir eylemin sıfat olarak kullanılması ortaç adını alıyor. Evet, bu durumda biz sıfat fiillerden bahsediyoruz. Demek ki burada sıfatlaştırma gerekiyor. Fiili sıfat hale getireceğiz ve değişik sorular soracağız. Şimdi hangi, nasıl gibi sorular soracağız ve alacağımız cevap bize ortacı verecek arkadaşlar. Evet, bu durumda ikinci başlığımızla ilgili olarak ortaçların isim olarak da kullanabileceğini göreceğiz. İsterseniz birazdan bakalım. Başka ne olabilir? Ortaçlarda çatı ekleri dediğimiz bazı ekler var. Bu ekleri nasıl kullanacağını görebilirsiniz. Bunun dışında olumsuzluk eklerini, edilgenlik eklerini de biz kullanabiliyoruz. Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Bunun dışında zaman anlatma durumu var. Yani ortaç eklerini getirdiğimizde belli bir zamanı ifade etmiş oluyoruz ve dolayısıyla burada da zaman eklerini görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bütün bunlardan sonra şunu söylemek mümkün. Biz bu nedenle normal bir sıfattan farklı bir sıfat kastediyoruz. Ortaç dediğimiz zaman herhangi bir eylemden veya bir sıfattan demek ki daha farklı bir sıfattan bahsediyoruz arkadaşlar. Ya da sözcük türünden diyelim. Ortaçların türlerini hatırlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz geniş zaman ortacımız var. Gelecek zaman ve geçmiş zaman ortaçlarımız vardı. Peki bunları nasıl kullanmıştık? Hangi ekleri getirmiştik? İsterseniz bunlarla birlikte bu eklerin özelliklerine de bir bakalım. Şöyle biliyorsunuz olumlu anlamda ya da olumsuz anlamda kullanma durumları var. Bunları hatırlatmak için ekranımıza getirdik. Ar, er, ır, ir, ur, ür gibi ekleri hemen hatırlayacaksınız. Bunun dışında an, en eklerimizi hatırlayacaksınız. Daha sonra detay olarak ıcı, ici, ucu, ücü gibi eklerle de ortaç yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunları olumlu anlamda demiştik. Şimdi olumsuz olarak kullandığımızda hangi ekler geliyordu bir bakalım. Maz, mez, mayan, meyen eklerini hatırladınız. Bunun yanı sıra mayıcı, meyici şeklinde iki alternatif ekimizi de eklersek olumsuz anlamdaki kullanım eklerimizi hatırlamış olacağız. Devam edelim. Gelecek zamanla ilgili olumlu ve olumsuz eklerimiz ise acak, ecek, mayacak, meyecek olmuştu hatırlarsanız. Evet, geçmiş zamana bakalım. Geçmiş zamanda iki temel ekimiz vardı. Birisi dık, dik, duk, dük şeklinde değişiyordu. Diğeri mış, miş, muş ve müş olarak kullanılıyordu hatırlarsanız. Bunlara da biz olumlu ekler diyelim. Olumlu anlamdaki cümlelerdeki ortaç eklerimiz diyelim ve geçmiş zamanla ilgili olumsuz anlam eklerine de bakalım isterseniz. Neydi? Madık, medik şeklinde değişiyordu. Diğeri de mamış, memiş oluyordu. Devam edelim isterseniz. Bu hatırlatmadan sonra yavaş yavaş isimleştirme konusuna bir bakalım. Yani şu ana kadar saydığımız bütün ortaçlarda hangi durumlarda, niçin, nasıl, ne zaman bu grameri kullanıyoruz gibi soruları sormamız mümkün şu anda. Bu durumda biz aynı zamanda kullanımları da görmüş olacağız arkadaşlar. Yani ben bir ortacı isim anlamında, isim görevinde nasıl kullanabilirim sorusunu soracağız şimdi.
Bir defa şu notumuza bir bakalım. Karşımızdaki kişi bizim hangi nesneden bahsettiğimizi bilmesi gerekiyor böyle bir durumda. Önce ön şartımız bu. Yani isimleştirmede pratik bir çözüm yolu olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Evet, az önceki sorulara kısa bir cevap verdikten sonra formüle gelelim. Tabii ki acaba ne gibi formüller olacak, hangi ekler gelecek isimleştirme için diye soruyoruz şu anda. Tabii geniş zaman, gelecek zaman ve geçmiş zaman gibi 3 temel zamanımızın formülleri olacak. Tabii bu formüllerde kullanacağımız olumlu, olumsuz diye ikiye ayrılacak iki ana formül olacak. Bir de eklerimiz olacak. Görüyorsunuz yine aynı ekler söz konusu. Az önce görmüştük. An, en, acak, ecek, dık, dik, duk, dük varyantlarıyla tekrar karşımıza gelecek bu formüllerde. Bu hatırlatmadan sonra isterseniz şöyle bir dikkatinizi çekelim. Evet. Evet, formülümüz geldi. O zaman arkadaşlar dikkatlice formülümüze bakalım. Anen ortacının kullanımı. Şimdi bir defa fiil ya da eyleme artık isim olduğu için isimlerdeki ekler geliyor arkadaşlar. Mesela çoğul eki geliyor, iyelik eki geliyor ve ad durum ekleri geliyor. Bunun dışında isterseniz isimlerle ilgili hatırlamak gerekiyor önceki konularda bildiklerimizi arkadaşlar. Ad durum eklerini, iyelik eklerini özellikle ve çoğul eklerini zaten biliyorsunuz hatırlamakta fayda var. Çünkü artık biz bu fiillerimizi sıfatlaştırmış olacağız ve daha da öteye gidip isim olarak kullanacağız. Örneğimize bakalım. Bu mektubu yazan çocuğu tanıyor musun cümlesinde biz yazan ortacımızı şimdi dikkat isimleştireceğiz. İsimleştirdiğimiz iki kişinin bildiği nesne de burada çocuk oluyor. O zaman çocuk sözcüğünün aldığı eki, değil mi? Ad durum ekini ortaca getireceğiz. O zaman tekrar okuduğumuzda B cümlesi şöyle oluyor arkadaşlar. Bu mektubu yazanı tanıyor musun? Tabii bu durumda bir önceki temayı bilmemiz lazım. Yani bu kimden bahsediyor? Çocuktan bahsediyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şartımız bu. İkincisinde demiştik ki hani başlangıçta pratik çözüm getiriyor isimleştirme. İkinci örneğimize de baktık mı daha iyi anlayacağız sanki. Bu sorunun cevabını bilen öğrenciler söylesin. İşte burada öğrenciler nesnesini ne yaptık? Biz Kısaca pratik hale getirmiş olduk. Böylece B cümlesi ortaya çıktı. Okuyalım isterseniz. Bu sorunun cevabını bilenler söylesin. Ne yapıyoruz? Oradaki ismi alıyoruz. Onun yerine an, en'i koyuyoruz buraya. Ve çoğul eklerini, yani orijinalindeki ekleri de buraya getirdik. Böyle olursa bu sorunun cevabını bilenler söylesin cümlesi ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, demek ki bu temel formülümüzle birlikte en çok kullandığımız an, en ortacının isimleştirilmesini görmüş olduk. Şimdi diğer formülümüze bakalım. Diğer formülümüzde fiilden sonra olumsuzluk eki geliyordu hatırlarsanız. An, en geliyordu. Mesela bu sınava çalışmayan öğrenciler geçemez demiştik önceki derslerimizde. Değil mi? Çalışmayan demek çalışma işini yapmayanlar demektir. Burada an, en ortacının sıfatlaştırdığı isime bakacağız. Öğrenciler sözcüğünü buradan alacağız. Larleri ekleyeceğiz. O zaman ne oluyor? Bir numaralı formül ortaya çıkıyor. Ders ya da bu sınava çalışmayanlar. Evet, şimdi soruyoruz. Kimler geçemez bu sınavdan? Evet, bu sınavdan ders çalışmayanlar, sınava çalışmayanlar geçemez diyeceğiz pratik olarak. Bir örnek daha yapalım. Bu yemeği sevmeyenler yemesinler cümlesine baktığımızda arkadaşlar kimler yemesinler dediğimizde sevmeyenler cümlesini kısaca karşımızda görüyoruz. Çünkü burada insanlar söz konusu. O insanların yemeği sevmediğini anlıyoruz. Evet, bu da pratik bir cümle. Karşımdaki kişi benim kimlerin yemeği sevmediğini biliyor olması gerek arkadaşlar. Devam edelim. Diğer ortaç eklerimizden acak ecek ekine bakalım. Sınava girecek öğrencileri tanıyorum cümlesini hatırladınız. Daha önceki ortaç gramerlerini öğrenme sırasında öğretmenimiz anlatmıştı. Şimdi buraya bakalım. Sınava girecekleri tanıyorum dediğimizde öğrencilerden bahsediyorum ben ve pratik olarak ekimi getiriyorum. Acak ecek ekinden sonra ne oldu? Larler çoğul eki geldiğinde bu ortacımız artık isimleşmiş oluyor arkadaşlar. İkinci örneğimizde yarın gelecek misafirlere pasta hazırladım cümlesi var. Tabii ki bunu da yapalım birlikte. Yarın geleceklere pasta hazırladım diyoruz. Aynı şekilde misafir sözcüğünü burada isimleştirmiş olduk. Onun yerine acak ecek ortacıyla yeni cümle kurmuş olduk. Üçüncü örneğimizde atılacak gazeteleri dışarıya koydum dediğimizde Ortaç ekimizi aktif pozisyonda görüyoruz. Ancak biz bunu daha da kısaltmak istiyoruz. Neden bahsettiğimi her iki kişi, konuştuğum kişi de biliyorsa şöyle diyorum. Atılacakları dışarıya koydum diyorum. O zaman onun gazeteler olduğunu o kişi anlıyor. Yoksa anlamazsa iletişim olmuyor. Yani bunu ne zaman kullanacağız, nasıl kullanacağız sorusunun cevabı burada arkadaşlar. Bu çok önemli. Devam edelim. İşte olumsuzu nasıl olur derseniz hatırlayalım formülümüzü. Mıyacak, mayacak, iyelik eki şeklinde olmalı tabii ki. Örnek diyelim. Birincisini okuyalım. Kompozisyonda yazacağınız konuyu iyi seçmelisiniz cümlesini şimdi isimleştiriyoruz. Kompozisyonda yazacağınızı iyi seçmelisiniz oluyor. Gördünüz mü? Evet, konu sözcüğünü ne yaptık? Devre dışı bıraktık, dışarıda bıraktık. Onun yerine direkt doğrudan ortaç ekimizi getirdik. İkinci örneğimizde göreceğiniz şeylerden hoşlanmayacaksınız gibi direkt doğrudan değil mi, bir cümle yazdık, ortaçlaştırdık. Şimdi bu şey sözcüğünü kaldırıyoruz arkadaşlar. Onun yerine direkt ortacımızı isimleştirerek kullanıyoruz. Bakın cümlemiz şöyle oluyor o zaman. Göreceklerinizden hoşlanmayacaksınız. Evet, burada şey sözcüğünü saklamış olduk. Onun yerine diğer grameri kullanmış olduk arkadaşlar. Son olarak da şunu söyleyelim örneğimizde. Duyacağın şeyleri kimseye söyleme cümlesine bir bakalım. Ne oluyor? Duyacaklarını kimseye söyleme diye cümleyi tekrarlamış oluyoruz. Burada anlam kaybı olmuyor. Sadece daha pratik oluyor. Dık ortacına baktığımızda formül şöyle oluyor arkadaşlar. Fiili ya da eylemi alıp tık dik ortaç ekimizi getiriyoruz. Daha sonra iyelik ekleri geliyor ve durum ekleri geliyor arkadaşlar. Burada ek olarak durum eklerini formüle koymuş olduk. Bir önceki formülden farkı bu. Evet, şöyle bir bakalım. Yazdığın kompozisyonu bana ver cümlesini isimleştirerek tekrar söyleyecek olursak yazdığını bana ver dememiz gerekiyor. Söylediğin sözlere dikkat et örneğinde ise söylediklerine dikkat et şeklinde değişiyor. Bir sonraki örneğimize bakalım. Yeni tanıştığın insanlarla fazla samimi olma cümlesinde yeni tanıştıklarınla fazla samimi olma. Değil mi? Tekrarlamayı yapmamız lazım. İsimleştirme olarak kullanırsak arkadaşlar. Evet, devam edelim. Biliyorsunuz formüllerimizin olumsuzu da var. Bilemediğiniz sorulara yanıt vermeyin cümlesinde örneğimiz şöyle olmalı. Bilemediklerimize yanıt vermeyin dememiz lazım.
Benim beğenmediğim ayakkabıyı o aldı cümlesinde ise benim beğenmediğimi o aldı diyoruz. Burada ayakkabı tekil olduğu için beğenmediğimi yine tekil bir şekilde isimleştirdik. Kullanmadığı kalemi bana verdi cümlesini kullanmadığını bana verdi olarak isimleştirmemiz mümkün arkadaşlar. Evet, şimdi mış demiştik. Geçmiş zaman ortaç türlerinden mışı hatırladık. Örneğe bir bakalım. Pişen yemek, pişmiş yemek farkını da hatırlatmıştık daha önceki derslerimizde. Arada bir fark vardı. Pişmiş yemek, yemeğin yemeğe hazır olduğunu, servise hazır olduğunu gösteriyor. Daha bir nedir? Zaman olarak da farklılık var. Pişen yemekte pişmekte olan yemek anlamı da olabiliyordu. Oysa burada iş tamamlanmış. Böyle bir fark var. Aynı şekilde kırılan cam, kırılmış cam, camın kırık olduğunu anlıyoruz bu ortaçlaştırmada. Evet, okunan kitaplar burada satılıyor, okunmuş kitaplar burada satılıyor. Burada da aynı fark var. Dördüncü örneğimizde isimleştirerek isterseniz yapalım. Çok görmüş geçirmiş insanlar farklı olurlar cümlesinde larler ekini ne yapacağız? Ortaçlarımıza getireceğiz. Bakalım. Çok görmüşler, geçirmişler, farklı olurlar dediğimizde artık mış, miş ortacımız isim haline geliyor arkadaşlar ve cümle bu şekilde ortaya çıkıyor. Evet, olumlu, olumsuz bir şekilde kullanmanız mümkün. İsterseniz örneklerimize de bir göz atalım dersimizin ilerleyen slaytlarında. Bir adam bize doğru geliyor, o adamı tanıyor musun diye iki küçük cümleyi birleştirmek istersek şu soruyu soracağız. Hangi adamı tanıyıp tanımadığımı soruyor bu cümle. Tabii ki bize doğru gelen adamı soruyor. Cümle bu şekilde birleştiriliyordu hatırlarsanız. Şimdi biz bu birleştirmeyi bir adım daha D cümlesiyle ileri götürelim. Hangi sorusunu tekrar soralım. Ben hangi adamı tanıyor muyum ya da biz hangi adamı tanıyor muyuz diye soruyorsunuz. Cevap, bize doğru geleni tanıyor musunuz diye soruyorum diyor. Burada ne yaptık? Adam sözcüğünü parantez içerisine aldık, isimleştirdik. Evet, diğer örneğimize bakalım. Firmamıza yeni bir memur gelmiş. O memur benim hemşerimmiş. Hangi memur diye sorduğumuzda yeni gelen memur dememiz gerekiyor. Bu durumda isimleştirme cümlesinde ise memur sözcüğünü parantez içine alacağız ve yalın durumda olduğu için üstteki nesne isim yalın durumda kullanacağız. Ne diyeceğiz? Gelen okuduğunda yeni gelen benim hemşerimmiş.
Tabi burada memur sözcüğünü söylemiyorum, ekonomi yapıyorum. Karşıdaki kişi bunu anlıyor. Üçüncü örnekte ise A ve B cümleleri şöyle. Öğrenciler derslerini çalışmamışlar. O öğrenciler sınavda başarısız olmuşlar. Peki hangi öğrenciler başarısız olmuşlar sınavda diye sorarsam önce ortacımız gelecek. Daha sonra ortacımızın isimleşmiş hali gelecek. Bakalım, derslerini çalışmayan öğrenciler başarısız olmuşlar. Evet, bu normal bizim bildiğimiz ortaç cümlesi. Biz bunu şimdi isimleştirerek karşımızdaki kişiye nesneyi ne yapacağız? Parantez içine alarak tekrar söyleyeceğiz. Dikkat edelim. Derslerini çalışmayanlar başarısız olmuşlar. Evet, burada öğrencilerden bahsettiğimizi her iki kişi de biliyor, söyleyen ve dinleyen. Öğrenci bazı kelimeleri bilmiyor, o kelimeleri öğretmene soruyor cümlesini tekrar birleştirecek olursak, öğrenci bilmediği kelimeleri öğretmene soruyor şeklinde bir cümle karşımıza çıkar. Tabii biz bunu kelimeler sözcüğünü paranteze alıp tekrar yazacağız veya söyleyeceğiz. O da şöyle oluyor. Öğrenci bilmediklerini öğretmene soruyor. Gördüğümüz gibi örneklerimizde arkadaşlar isimleştirme bu şekilde kullanılıyor. Bakalım birkaç örneğimiz daha var. Aybek bir gazete aldı. Öğrenciler o gazeteyi okuyacaklar. Hangi gazeteyi okuyacaklar diye sorarsak öğrenciler Aybek'in aldığı gazeteyi okuyacaklar diye ortaç yaptık cümlemizi. Tabii D'de ise isimleştirme yapacağız. Dikkat edelim. Öğrenciler Aybek'in aldığını okuyacaklar diyerek gazete sözcüğünü parantez içerisine aldık arkadaşlar. Anladık değil mi? Bakın burada da aynı şekilde öğretmen bir soru soruyor. O soruyu tahtaya yazıyor. Yani neyi tahtaya yazıyor? Soruyu yazıyor. Değil mi? Burada soru sözcüğü önemli. Hangi soruyu diye peki o zaman değil mi sormamız gerekir. Soralım. Öğretmen hangi soruyu tahtaya yazıyor acaba? Sorduğu soruyu tahtaya yazıyor. Peki bunu isimleştirirsek ne olur? Öğretmen sorduğunu tahtaya yazıyor dememiz gerekiyor. Son olarak bir sonraki örneğimize de bakalım. Sondan iki tane slaytımız kalmış. Yarın bir toplantı yapacağız. O toplantıya ben katılmayacağım. Yarın yapacağımız toplantıya ben katılmayacağım. Ortacımızı şimdi toplantı sözcüğünü paranteze alıp isimleştiriyorum. Yarın yapacağımıza ben katılmayacağım oldu. Az sonra film izleyeceğiz. O filmden bahsedelim. Az sonra izleyeceğimiz filmden bahsedelim dediğimizde den ekini taşımamız gerekiyor buraya. Addurum ekini ve film sözcüğünü parantez içine almamız gerekiyor. Alalım. Az sonra izleyeceğimizden bahsedelim.
Oldu. Sonraki cümle, size bir şey diyeceğim ama buna alınmayın lütfen diyor. Size diyeceğim şeye alınmayın lütfen ortaç oluyor. Şey sözcüğünü paranteze alırsak isimleşiyor. E ile buraya getirmek lazım. Size diyeceğime alınmayın lütfen diyerek isimleştirme cümlesini tamamlıyorum arkadaşlar. Son olarak mış şeklinde kullandığımız ortaca bakalım. Dolaptaki meyveler çürümüş. O meyveleri çöpe at dediğimizde C cümlesi şöyle oluyor. Dolaptaki çürümüş meyveleri çöpe at demem lazım. İsimleştirme için de D cümlesi gerekiyor. Dolaptaki çürümüşleri çöpe at dediğimde meyvelerden bahsettiğim anlaşılması lazım. Son cümlemizde bu şekilde. Bu bölgelere daha önce hiç gidilmemiş. Bu bölgeleri keşfetmek lazım. Evet, şimdi bu ikisini birleştirelim. Hangi sorusunu soralım. Hangi bölgeleri keşfetmemiz lazım? Daha önce hiç gidilmemiş bu bölgeleri keşfetmemiz lazım. Peki isimleştirirsek ne oluyor? Daha önce gidilmemişleri keşfetmek lazım oluyor. Bölgeler sözcüğü yine ne oldu? Tıpkı meyvelerdeki gibi parantez içine alındı ve kullanılmadı arkadaşlar. Evet, dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.